İşte emeklinin zamlı maaşları 530 TL'ye kadar artış olacak değerli izleyicilerimiz. Milyonların gözü kulağı Temmuz ayında zamlı yatacak olan emekli maaşlarında. SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz zammı dikkat %7.67 tahmin edilirken maaşlarda 530 liraya varan artış göründü değerli izleyicilerimiz. Kesin veri için geriye sadece Haziran ayı enflasyon verisi kaldı. Peki olasılıklara göre emeklinin cebine ne kadar girecek? Emekli maaşları ne kadar olacak? Bu videomuzda sizlere bunu açıklayacağız değerli izleyicilerimiz. Emeklilerin Temmuz zammı için son viraja girildi. SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz'da maaşları bu yılın ilk 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranına göre artacak değerli izleyicilerimiz. İlk 5 aylık gerçekleşen enflasyon, yani kesinleşmiş 5 aylık enflasyon dikkat %6.39 olarak gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Yani bu kesin gerçekleşen 5 aylık enflasyon. Kesin veri için sadece Haziran ayı enflasyonu kaldı. Gerçekleşen enflasyona göre SSK ve Bağkur emeklilerinin gelirlerinde 441 liraya varan artış yaşanacak gerçekleşen enflasyona göre. En yüksek aylık net 6.908 lira olan bir emekli vatandaşımızın maaşı 7.349 liraya çıkıyor şu halde. En çok 7.438 TL oluyor. Değerli izleyicilerimiz, %6.39'luk gerçekleşen zamma veya beklenen Haziran ayda dahil ettiğimizde beklenen 6 aylık zamma göre vatandaşlarımızın maaşları ne olacak? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğim. Şu anda 1500 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu bir vatandaşımız gerçekleşen 5 aylık enflasyona göre, yani %6.39'a göre 1595 lira alacak. 1500 lira alan 1595 lira. Beklenen 7.67'ye göre 1615 lira alacak. 1600 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız gerçekleşen 5 aylık enflasyona göre 1702, beklenen enflasyon 7.67'ye göre 1722 lira alacak. 1800 lira alan bir vatandaşımız şu anda gerçekleşen 5 aylık enflasyona göre 1915, beklenen 7.67'lik %7.67'lik enflasyona göre 1938 lira alacak. 2000 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız gerçekleşen 5 aylık enflasyon %6.39'a göre 2127, gerçekleşmesi beklenen %7.67'lik 6 aylık enflasyona göre 2153 lira alıyor.
2200 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 2340, gerçekleşmesi beklenen 6 aylık enflasyon 7.67'ye göre 2368 lira alıyor. 2400 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 6.39'a göre 2553, gerçekleşmesi beklenen %7.67'lik enflasyona göre 2584 lira alıyor. 2600 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız şu anda gerçekleşen 5 aylık enflasyona göre 2766 lira, beklenen 6 aylık enflasyon 7.67'ye göre 2799 lira alıyor. 2800 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 2978, beklenen %7.67'lik enflasyona göre 3014 lira alıyor. 3000 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 3191 lira, 6 aylık beklenen enflasyona göre 3230 lira alıyor. 3200 lira alan SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız 5 aylık gerçekleşen enflasyona göre 3404 lira, beklenen 6 aylık enflasyona göre 3445 lira alacak. 3400 lira alan bir SSK'lı ve Bağkurlu emekli bir vatandaşımız şu anda gerçekleşen 5 aylık enflasyon %6.39'a göre 3617, gerçekleşmesi beklenen 6 aylık enflasyon %7.67'ye göre 3660 lira. 3600 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 3830, 7.67 beklenen enflasyona göre 3876 lira alıyor değerli izleyicilerimiz. 3800 lira alan bir emekli vatandaşımız gerçekleşen 5 aylık enflasyona göre 4042 lira, 6 aylık beklenen enflasyon %7.66'ya göre 4091 lira alacak değerli izleyicilerimiz. 4000 lira alan bir vatandaşımız şu anda 5 aylık enflasyona göre 4255 lira, gerçekleşmesi beklenen 7 aylık enflasyona göre %7.67'ye göre 4306 lira alacak. 4200 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 4468, beklenen 6 aylık 7.67'lik enflasyona göre 4552 lira alacak. 4400 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 4681, beklenen 6 aylık enflasyon %7.67'ye göre 4737 lira alacak. 4600 lira alan bir vatandaşımız 4893 lira 5 aylık enflasyona göre, beklenen 6 aylık enflasyona göre Değerli izleyicilerimiz 4737 lira alacak. 4600 alan bir vatandaşımız şu anda 4893, 6 aylık enflasyona göre 4952, 4800 alan bir vatandaşımız şu anda 5106, 6 aylık beklenen enflasyona göre 5168, 5000 alan bir vatandaşımız da 5319 lira alıyor şu anki enflasyona göre. Beklenen enflasyona göre de 5383 lira alıyor değerli izleyicilerimiz. En yüksek maaşta 6800 lira alan bir vatandaşımız 5 aylık enflasyona göre 7234 lira alıyor. Beklenen 7.67'ye göre 7381 lira alıyor değerli izleyicilerimiz. İşte emeklinin zamlı maaşları 530 TL'ye kadar artış olacak değerli izleyicilerimiz. Milyonların gözü kulağı Temmuz ayında zamlı yatacak olan emekli maaşlarında. SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz zammı dikkat %7.67 tahmin edilirken maaşlarda 530 liraya varan artış göründü değerli izleyicilerimiz. Kesin veri için geriye sadece Haziran ayı enflasyon verisi kaldı. Peki olasılıklara göre emeklinin cebine ne kadar girecek? Emekli maaşları ne kadar olacak? Videomuzda sizlere bunu açıklayacağız değerli izleyicilerimiz. Emeklilerin Temmuz zammı için son viraja girildi. SSK ve Bağkur emeklilerinin Temmuz'da maaşları bu yılın ilk 6 aylık döneminde gerçekleşen enflasyon oranına göre artacak değerli izleyiciler.